Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle ne yapacağız İlknur?
Bu paketi açacağız.
Evet bakın bu paketi İlknur hazırladı ama içini tamamen Ahsen doldurdu.
Ben bunu...
Ne koyduğundan İlknur'un haberi yok değil mi İlknur?
Evet. Şimdi renk seçiyoruz. Sen seç.
Onu mu seçiyorsun?
Ben de bu çıkar bizim şansımıza.
En alttakini. Ver bakalım ben bir paketi inceleyeyim. Ver. Bakalım İlknur nasıl yapmış. Bakalım İlknur böyle bir... İlknur bunlar ne biçim yazılar ya? Yabancı yabancı yazmışsın.
Ama ben bildim yenge efsane.
Ahsen efsane mi seçti? Yeşil.
Hayır, ben
Turuncuyu mu seçtin? İmkansız.
buna
Ahsen imkansızı seçmiş. İlknur da iyiyi seçmiş. Ben de efsaneyi seçiyorum. Hadi bakalım. Kesmeyi kim kesecek? İlknur mu Ahsen mi? Hadi bakalım İlknur kes bakalım. Artık kesmeye hazırsın. İlknur dikkatli ol. Ahsen içine makasla kesecek şeyler de koydu. Oyuncakları aşağı doğru koy. O kadar mı kesin? Ha öyle kes. Evet. Bakalım paketi içinden neler çıktı. Acaba Ahsen'in bize sürprizleri neler? Ne çıktı Ahsen?
Böyle bir kız.
Bakayım.
ben yapmadım ama ben yapmamıştım.
Ahsen ver. Aa, bu çok güzel bir kızmış.
Ama ben yapmamıştım.
Bunu ablam mı çizdi?
Bakın fotoğraf makinesi. Ben bunu önceden
Ver bakayım.
Ben bunu bana yapmıştım.
çizmiştim. Bir önceki şeyler için Ahsen koymuş.
Ben bunu koymuştum.
Ahsen bunu mu koymuş?
Ben koymuştum diğerleri.
Bakın arkadaşlar bir tane de fotoğraf makinesi koymuş.
Bu arada rengini Ahsen bildi.
Ahsen mi bildi? Hangi renkmiş?
İmkansız.
Wow canım o ne İlknur? İlknur bunu nasıl yaptın ya? Aç bakalım.
Bir tane ördek.
Ya çok güzel.
Ben yaptım.
Ahsen sen de çıkar.
Sen mi koydun? Hadi bakalım Ahsen ne çıkaracak? Araba mı çıkardın? Ahsen de sana bir araba çıkardı. Çok güzelmiş İlknur.
Bu da sarı, bu da sarı.
Evet.
Benim çantamı görmek ister misin?
Evet çok merak ediyoruz. Göster bakalım. Wow, çantan çok güzelmiş İlknur. Pembiş pembiş.
Bakın.
Mavi. Tencerenin kapağı. Ne oldu Ahsen? Elin mi sıkıştı?
Evet.
Bakın.
Biber dolması mı?
ASMR yaparak göstereyim.
O zaman kesin tencere çıkması lazım. Yemek yapmamız lazım değil mi İlknur? Kesin kesin.
Ay yırtıldı. Arkadaşlar.
İki tane mi kapak? Ya sen tencere koymamışsın, kapak koymuşsun ya. Biz yemeği nerede pişireceğiz? O ne? Aa çıngırak. Arkadaşlar bu Ahsen'in bebeklik çıngırağıydı. Ahsen ver. Bakın böyle kedili kedili.
Ama seni de getireyim mi diğer?
Diğer çıngırak da mı var? Nerede var ki?
Arkadaşlar şimdi size bir şey göstereceğim. Ben bunu daha çok önceden Ahsen'e almıştım.
Göster.
Ama şimdi Ahsen pakete koymuş. Şimdi gösteriyorum.
Göster. Merak ediyoruz. Acaba ne?
Gösteriyorum.
Acaba göster.
Gösteriyorum. Videoyu beğenip abone olun, hemen göstereceğim.
Tamam.
Bakıyoruz Bekliyoruz, bekliyoruz, bekliyoruz.
Aşağıda şeyimiz.
Abone olun.
Abone ol, videoyu beğenip abone oldunuz mu?
Abonemiz aşağıda.
Şimdi gösteriyorum.
Göster.
Bakalım canım kardeşim yazan bir tane bunda.
Evet İlknur, bunu ben senin nerede aldığını hatırlıyorum.
Evet.
Kütahya'da almıştın değil mi anneciğim sen bunu? Canım kardeşim.
Aa, şey.
Ablam gizleyeceğim.
Çok güzel.
Ablam onu gizleyeceğim.
Evet, ablası kendi parasıyla bizden habersiz. Kendisi gitmişti, seçmişti, kendisi almıştı değil mi İlknur?
Yine kendi param oluyor galiba.
Evet, onlar da Ahsen sana harçlık koymuş İlknur. Onları da çantana koy.
Çantama koyayım.
Bakalım acaba başka ne sürprizler bekliyor bizi.
Daha bitmiyor da. Şu an bunun çantam.
Evet. Bakalım ne çıkacak. Seç seç seç. O neydi kız?
Çatal.
Çatal mı çıktı? Ya her şeyi koymuş, tencere koymamış. Evet arkadaşlar bakın, bu da Ahsen'in bebeklik çıngırağı. Ahsen bu da çok güzel değil mi?
Bakın.
Kedilisi var. Bakalım evet şimdi ne çıkacak? Çok merak ediyorum bu sefer içinden ne çıkacak?
Bu sürprizli sürprizi. O zaman yorum yazın, tahminlerinizi alalım bunu göstermek için.
Bakın yorumlama aşağıda.
1, 2, 3 yazdınız mı? Gösteriyorum.
Göster.
Acaba bunun içinden ne çıkacak?
Aa, bu sürpriz yumurtanın değil mi?
Evet.
Bakalım bence Ahsen'in yüzükleri. Kız içi bomboşmuş ya. Ahsen. İçine insan bir şey koyar ya. Bunda Ahsen'in normalde yüzükleri vardı.
Yine öpücüklü bir şey.
Kız içine bayağı doldurmuş ya. Bu kutu bayağı bir şey de alıyor.
Evet.
Onu da böyle koyalım. Bakalım kuş koymuş. Aynı Ahsen kuş gibi değil mi Ahsen? Biz bazen Ahsen'e Ahsen kuş diyoruz. Kalem koymuş.
Bakalım ne kadar iyi yazıyor.
Bakalım çok güzel.
Test etmek ister misin? Şuraya yazayım.
Yaz. Oraya İlknur Ahsen TV yaz.
Siz yazacağım.
YouTube yaz. Olur mu İlknur? YouTube'dan bizi takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. İlknur Ahsen TV.
Açtım İlknur TV açtım.
Evet, İlknur Ahsen TV. Hadi göster bakalım yazdığına ne yazdın?
Siz şöyle paketi açmaya devam edin, ben buraya yazacağım.
Tamam. Ahsen sen aç bakalım. Ahsen sen çıkar paketten. Bakalım Ahsen ne çıkaracak.
Da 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 da.
Da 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 dam, tabak çıktı. Kız hepsi çıktı, tencere çıkmadı.
Ya evet değil.
Ver bakalım.
Tabak değil. Bu tabak değil.
Tabak değil mi? Aa, şemsiye, evet. Bak İlknur Ahsen TV 1 milyon mu İlknur?
1 milyon.
1 milyon olsun. Kızım ilk bir 100 bin olalım, sonra milyon alalım.
Bakın.
<laughs> Bakalım. Kıza da köfte mi ya? İnşallah olur İlknur.
İnşallah. Bakın da kurabiye.
Bu Mehmet'in.
Kurabiyenin içinden
Bu Mehmet.
<laughs> Arkadaşlar Ahsen'e bir tane oyuncak bebeği var. Onun ismi Mehmet.
çok yaramaz arkadaşlar. Mehmet tanımıyorsanız Size kısaca Mehmet'in yaramazlıklarından birini anlatayım. Şimdi Mehmet bir YouTube'da gezinirken çikolata banyosu yapma videosu görmüş ve gerçek sanıp kendisi çikolata banyosu yapmak istemiş ve her yere batırmış.
Anlat bakalım. Her yere çikolata yapmıştı değil mi İlknur?
Evet.
O kadar şımarık bir Mehmet değil mi Ahsen?
Bakın, bakın da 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 da.
Da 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 kurabiye mi çıktı? Sıra İlknur sende. Çek bakalım ne çıkacak. Ahsen kız bayağı da doldurmuşsun ya. Kaşık mı çıktı? Bakın arkadaşlar evi de batırdılar.
Da da.
Bakın buralar bile doldu. O ne ya sen göz göremiyorum. Anahtar.
Anahtar.
Para 1 milyon abonenin anahtar kilidi.
Ya. <laughs> Evet.
Hadi hadi baba baba baba.
Da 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 bakalım. Ya bu da 100 binin değil mi İlknur? <laughs> İlk önce 100 bini açalım sonra da 1 milyonu.
Hadi da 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 da.
Bakalım bu sefer ne çıkacak. Ahsen ne bulmuşsa doldurmuş. 2 tane kaşık koymuş arkadaşlar.
Da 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 da.
<laughs> Bakalım. O ne kız? He şemsiye evet. Kız onu da hallettin. Aferin sana. Şimdi bakalım başka ne çıkacak. İlknur hiç sen seçmiyorsun. Sen de seç. Ahsen sendeki ne onu ben göremedim. Ha uçak.
Bitmiş galiba. Hayır bitmiş.
Sonunda bitti mi?
Hayır tabii ki. Şaka yaptım.
Ya sen ne bulmuşsa doldurmuş. Dolu dolu bir paket hazırlamış bize ya.
Ama şu bitti.
Onlar şey mi? Araba mı İlknur? Küçük oyuncak araba.
Evet bakın.
Ahsen?
Ama bitti. Ama bakın.
Orada da küçük bir not mu var? Hayır, küçük bir kağıt var. Şöyle yapmışlar arkadaşlar.
Bitti.
Sonunda bitti mi? Evet, paketimiz böyleydi arkadaşlar.
Arkadaşlar 100 beğeni, 100 beğeni, 100 beğeni.
<laughs> Hadi kanalımıza abone olmayı,
Zilini basmayı.
like atmayı unutmayın.
Sizi seviyoruz. Bye bye.
Görüşürüz arkadaşlar.